Temizle Rahatla oyunu başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, Halil Hamit'i hatırlıyorsunuz. Onlar yine başımıza iş açtı. Yine başımıza iş açtı.
Maalesef hiç durmuyorlar.
Şuraya bakın. Şuraya bakın. Bu kimin evi?
Hiç bakmak istemiyorum.
Bu kimin evi?
Kimin evi?
Patronun evi. Demişler işe, iş yerimize gelmişler. Biz de öğle yemeğine çıkmıştık canlar. Öğle yemeğinde yemek yerken
O kadar yapmış olamazlar.
o kadar yapmışlar. Öğle yemeğinde yemek yerken patronu görmüşler. Demişler bir dakika bir dakika. Siz demişler oyuncu aileyi tanıyor musunuz? O da demiş tanıyorum, benim çalışanım. O da demişler sizin evinizi verir misiniz? Ben onun arkadaşlarıyım. Bence patronda sıkıntı var. Niye evini veriyorsun öyle?
Bence de niye veriyorsun eve? Sonra bizim başımıza patlıyor. Baksana şömine falan gitmiş. Patronun gerçekten evi gitmiş.
Yani canlar patron arıyor. Hadi.
Arama patroncuğum, biz halledeceğiz.
Arama, temizleyeceğiz temizleyeceğiz. Temiz. Tamam tamam, kızmana gerek yok. İşten de atmana gerek yok.
Biz halledeceğiz.
Bakalım kaç odalı. Şöyle bakalım. Bura patronun evi ya. Hemen hemen başla. Başla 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 başla.
Kalbim. Nefes alamıyorum.
Ama patronun evi büyük olur yani. Bu patron yani. Bu patron sonuçta.
Ben nefes alamıyorum.
Canlar o kadar hızlı temizleyeceğim ki şaşıracaksınız. Diyeceksiniz bu kadar hızlı nasıl temizlendi. Ama patron bizi işten mi kovsun?
Ben nefes alamıyorum. Siz gidin.
Şimdi burada bir de iş toplantısı varmış iki saat sonra, hemen temizlememiz lazımmış.
Hayır.
Hemen hemen koy yerine dostum. Hemen koy yerine.
Patroncuğum bunu yapmış olamazsın.
Patron lütfen buraya mı? Buraya mı? Buraya. Koy dostum.
Patroncuğum.
Ama patron yani Halil'le Hamit'e tüm, tüm Türkiye öğrendi yani.
Eve verdim. Ya eve verdim deme lütfen.
Ya bir de bizim adımızı söyleyip gidip patrona rezil ettiler bizi.
Bak bak bak.
Bak şunun üstüne falan koymuşlar.
Kutuları şeyin üstüne koymuşlar. Bak bir de yerleşim yapıyorlar. Dolabın üstüne falan koyuyorlar kutu.
Değil mi? Artık yerde koyacak kutu kalmamış canlar.
Yere yer yer yerde yer yok.
<laughs> Yerde yer yok.
<laughs> Konuşamadım.
Ama bugün o kadar hızlı temizleyeceğiz ki hiçbir tane leke kalmayacak canlar. Patronun evini öyle güzel yapacağız ki.
Ah patroncuğum ah. Sen böyle katakullelere gelecek adam mıydın?
Yani kocaman patron olmuşsun. Sen ben birinin arkadaşıyım deyip anahtarı niye verirsin ki?
A- ama adam bize güvenmiş.
Tam biz de seni seviyoruz patron ama yani gidip de Halil'le Hamit'e verme yani.
Bize güvenmiş.
Ama verilmeyecek adamlara vermişsin yani.
Ya adamlar partiden çıktıktan sonra yıkanmış, paklanmış gitmişler. İnsana dönmüşler.
Bu Halil'le Hamit'e bence bir ev bulalım. Olacak gibi de bizim adımıza sürekli evleri <laughs> kiralıyorlar.
Bence de bu şey gibi. E, çok güzel hareketlerde Batuhan hep birilerinin evinde kalıyor ya.
Aynen aynen. <laughs> Bu Halil'le Hamit de evleri yok, sürekli birilerinin evinde kalıyorlar.
Ay, aynen Junior Batuhan bunlar.
Ha, canlar bilmiyorum. Bu Halil'le Hamit yani artık mahkemeye mi veririz? Ne yaparız bilmiyorum yani.
Ya bu zaten
Başımıza bela oldular. Bir odayı temizleyemedik biliyor musun hala?
oda mı? Bu oda çok küçük. Bura giriş hol. Çok büyük.
O yüzden bu kadar uzun sürdü diyorsun. Şimdi canlar burada temizlenmiş diye düşünüyorum.
Maalesef açma.
Yapacak bir şey yok. Çok hızlı temizlememiz lazım. Tüm odaları temizleyeceğiz. Patron iki saat sonra şeye gelecek. İş toplantısına gelecek. Eve çağırmış bir de. Demiş benim kocaman evim var. Orada demiş e, ikna ederim keşine.
Halil'le Hamit var orada bir, bir her şeyi birbirine katmış dememiş mi?
Dememiş işte. Daha sonra eve bir gelse ki evi hazırlayayım diye.
Ne?
Ev bu halde. Hemen bizi aradı.
<laughs>
Dedi senin arkadaşların eve gelecekti dedi. Onlar nasıl arkadaş dedi. Ne hale getirmişler dedi.
Bunlar böyle insanlarla arkadaşlık Yapmıyoruz aslında patroncum.
Dedi dedi zaten, bir daha onlarla konuşursan dedi seni işten çıkaracağım dedi.
Aslında yapmıyoruz böyle şeyler patroncum. İnan bize, gerçekten onlar bize musallat oldu patron.
Ya şu var ya, su sıka sıka kolum ağrıdı yani. Artık evi o kadar pisletmişsiniz ki bitmiyor bitmiyor.
Ya patroncum bir iki adamını göndersen de şu Halil'le Hamit'i bir pataklasalar.
Dövseler değil mi? Bence de. Burada bir şey kaldı mı canlar? Duvarda bir şey var. Karşı duvarda.
Oo şeyde ortada bir şey var diğer odada.
Nerede? Ha şurada. Tamam, mükemmeliz. Ama hızlı gidiyoruz biliyor musun? Öğrendik gibi. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
Artık ol, olanları da yıka istersen. Ne kadar doldu, çok doldu mu?
Aynen. Çok da dolmamış ama yıkayayım yine de. Gelmişken yıkayalım canlar. Bırak beni. Bırak, daha işim çok dostum. Hemen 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 hemen.
Aynen aynen aynen.
Önce bir su sıkma işini bitirelim, sonra da toplayalım canlar.
Ya var ya kıyafet su sıkma işini nasıl bitirelim? Şunları toplamadan altındaki pisliği göremiyoruz ki.
Ha. Canlar bugün çok yorulacağız ama patrona mahcup olmak istemiyorum. Burada bak şurada bir şey var arkamda.
Canım patron, cicim patron.
Çünkü işten çıkarabilir bizi. Biliyorsun yani, patron bu. Tamam.
Makine çıktı, koş.
Alacağım alacağım alacağım. Biraz beklesin, biraz beklesin. Patronun kıyafetleri ya. Ortaya ortaya atmışlar bak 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 dostum.
Of ya var ya. Sizi minnaklar diyeceğim ama.
Canlar buraya neler yapmışlar ya. Ya hep aynı lekeler bir de, hep aynı yani artık
İmza bırakıyor adamlar. İmza.
bir yerde bu lekeleri görürseniz Halil'le Hamit'in geldiğini anlayabilirsiniz canlar.
<laughs> Bir de gerçekten görünüyormuş böyle bir leke bir yerde.
<laughs>
Sonra diyorlarmış Halil'le Hamit geldi.
Bence de. Bu Halil'le Hamit bir efsane. Bir efsaneydi efsane.
Hayır olamaz asla.
Değil mi? Kimse artık bence de var ya.
Genelde bunları ben yapıyorum. Sen nasıl yaptın ya?
Nasıl yani?
O bir efsaneydi, ben girmem lazımdı.
Bence de.
Genelde böyle şarkı, türkü, saz, söz hepsi bizden sorumlu.
O da. Hayır. Nasıl?
Onu koyamadın ki yerine.
Nasıl koyamıyorum dostum? Koydum işte.
Şunu da al.
Aldım, bir şey daha var. Tabak.
Bardak, tabak, çanak.
Tamam tamam. Bak buralara buralara gelmişler ya. Siz bir şey söylemiyorum. Bir şey söylemiyorum.
Of.
Bir şey.
Ya bir şey söylemiyor musun? Bir şey söylemeyecek adamlar mı bunlar?
Ne yapalım? Patrona rezil ettiler bizi.
Yerde halı da kaldı, leke halı da öbür halı da öbür tarafında. İmzalarını bırakmışlar.
Canlar şuraları da temizleyelim de ay.
<laughs> Ben girmek istemiyorum.
Yer yok, yer yok. Mutfak nerede? Mutfak burası.
Mutfak burası.
Mutfak burası mı gerçekten?
Mutfak, mutfağı burası diyoruz yani.
<laughs>
Buraya mutfak diyoruz ya da.
Bence bura mutfak değil artık canlar. <laughs> Ya yediğinizde bir kere yer aynı şeyinde bırakın yani.
Yani.
Bayağı hızlı temizledim baksana.
Ama şeymiş bak, farkında mısın? Çöp tenekesine atmışlar yani. Tenekenin üstüne atmışlar.
Alamıyorum. Şunları bir şuraya koyabilir miyim?
Aynen at, yıkana dursun onlar.
Canlar bitmiyor. Yoruldum. İnanılmaz yoruldum ve yarısını temizledik.
Yine kurumuş sandviçler.
Diğer yarısı kaldı yani evin.
Ya mutfağın şey...
Bak bak melemen yemişler, yerde bırakmışlar.
Hayır mutfağın nasıl bu kadar lekeli olabilir? Bak kendimi tutamıyorum. Çok sinirleniyorum.
Bence Hamit'e ne yapmamız lazım biliyor musun? Önce Ya görgü kurallarını falan öğretmemiz lazım. Hiç öğrenememişler. Hiç.
Bunlar, bunlara görgü kuralını bırak.
Anne babası hiç öğretmemiş bunlara.
Bunlara temizlenme, yani bedensel temizliğini, ufak tefek insancıl şeyleri öğretmemiz lazım.
Katılıyorum. Şuna bak ya. Bu ne? Olsun olsun bağlı. Patron bence patron bu ev biraz pis miydi acaba öncesinde?
<laughs>
Çünkü bu kadar pis olamaz yani.
Patron sende de bir sıkıntı olabilir mi acaba?
Bence de sende de bir sıkıntı var. Burası neresi? Neredeyim? Ha çok güzel. Şurası kalmış. Şurası. Şurası.
Önümüzde, sağımızda, solumuzda, duvarda, yerde leke.
Şu an hanım.
Duvar duruyor.
Duvar nasıl duruyor? Temiz, bu dışarının duvarı.
Bu duvar olduğuna emin miyiz?
Aynen dışarısı ben. Ay burada bir oda daha varmış. Burada bir oda daha varmış.
Daha da
Tabloyu şey sandım, kir sandım. <laughs>
atın beni denizlere. Yalan dünya size kalsın.
Canlar artık bence pratikleştik bayağı, biliyor musunuz? Daha önce küçük bir evi neredeyse on dakika içinde temizlemiştik. Şimdi kocaman patronun evini temizleyeceğiz bence on dakika içinde.
Yani patron bak bize de artık gündelik parası vermen lazım.
Çok hızlıyız. Para ne demek, işten çıkartmasın, yeter yeter, ben başka bir şey istemiyorum.
Ya ama çok uğraştık.
Ama bak yani patrona da söyledim canlar. Bunlar dedim bizim arkadaşlarımız değil. O suç senin dedim. Ne dedi, suç mu filan dedi. Hayır patron dedim, ben arkadaşlarımı kötü seçmişim dedim.
<laughs>
Çünkü suç sende deseydim beni işten çıkarabilirdi.
Ne münasebet patroncuğum, hepsi bizim, hepsi bizim sorunumuz.
Ben dedim yanlış seçmişim dedim. Şurada bak leke kalmış.
Ya işte.
Yıka yıka. Yıka dostum yıka.
Yıka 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 bulaşıkları yıka.
Hayır bitmiyor.
Daha evet, daha bir sürü.
Şurası var, şurası var, şurası var canlar. Burada iki oda daha var. Ama çok güzel gidiyoruz. Bence yüzde altmışa kadar temizledik. Ben bu kadar hızlı olabileceğimi düşünmemiştim.
Ya bu nedir ya?
Halil'le Hamit bence var ya artık banyo yapmaya yapmaya eve girdikleri zaman ev böyle rutubetten bu hale geliyor. Ya var ya koltuğa ne yaptınız koltuğa? Patronun burada var ya, burada iş toplantısı yapacak patron.
Kitap ya.
Çok ıslattım ha bende.
Kitap kitap.
Kitaplara falan da yaptık bak çıktı.
Hayır çıktı da kitap açık kaldı. Kitabı yerine koysana.
Ha koyabiliyor muyuz?
Evet.
Ben bunu unutmuşum. Patronun kitabı.
Ya var ya patron görse.
Canım patroncum. Şurada bir şey var.
Evet şu köşede kalmış.
Canlar şu oda kaldı. Şu oda kaldı.
Son odamıza doğru tırmanıyoruz şu an.
Son odamızı da hız banyoymuş. Banyoyu temizleme ettim. Bu
Bu ne? Ne kestiniz?
orada ne aldım?
Ne kestiniz? At mı kestiniz? <laughs>
Ben o ne ya? Hayır canlar, bunlar çok pis insanlar olmaya başladı Halil Hamit. Bence bunlar direkt polise arayalım, şikayet edelim.
Polisi aramak mı?
Bir sonraki bölümde kesin bizim başımıza iş açacaklar değil mi?
Yani bunlar şu an bak biz burayı temizlerken onlar şu an zaten başımıza çorap örüyor.
Artık yıldık yıldık yani, bıktık.
Yani biz buraları temizlerken onlar şu an bize çoktan çorap ördü.
Bitti mi? Çok az kaldı.
Ciddi olamazsın. Şey makine şu köşede bir yer yukarıda yukarıda.
Şura.
Evet makine çıktı.
Çok güzel. Ortada bir tabak kalmış. Nerede tabak? Şurada.
Ortada tabak yok ki.
Şurada bir yerde bir tabak kalmış.
Yok.
Nerede? Arkamda. Şurada.
Hayır.
Şu tarafta. Şurada. Odada mı?
Aa yere bak.
Nerede canlar?
Şu, şurada bir yer pis ama.
Solumda hemen. Önümde. Şunu mu almamış?
Ama burada tabak yok. Çatal var.
Çatal kalmış. Tabak olarak niye gösteriyorsun dostum ya?
Ya bu hep öyle yapıyor ya.
Şu mutfağa. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım canlar.
Bir tane kaldı ya. Şu bir yıka, çatalımızı da hemen yıka.
Canlar biz bunları da yıkayalım. Şu elimizdeki şeyleri de yıkayalım. Kıyafetleri de yıkayıp hemen geliyoruz. Canlar son bulaşığı da yıkadık burada. Bitirdik.
Ee, evet. Şükür ki
Patronu arayıp söyleyeceğiz.
perfect. Bence de perfect. Harika oldu.
Artık arkadaşlarını çağırabilirsin. Bak böyle kirliydi diye fotoğraflarını da çektik. Patronu da göstereceğiz artık.
Ne halden ne hale geldi.
Diyeceğiz bu hale getirdik. Tertemiz oldu diyeceğiz. Artık bitti dediğin gibi.
Patron da diyecek ki sizin yüzünüzden benim ne suçum var, zaten ev böyle temizdi diyecek.
Neyse işten koş, kovmazsa iyi canlar. Bakalım bundan sonra neyi temizleyecekmişiz.
Ya çok az para alıyoruz ya.
Canlar bölüm beşe geldik. Halil ve Hamit yine bize iş açtı. Eğer
Ben biliyordum zaten. Ben biliyordum. Biz burayı temizlerken o başka bir yere açıyor.
aynen tam öyle oluyor. Devamı gelsin istiyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.